Evet, üslü sayılarda dört işlem otuz birinci örnekteyiz. Bakın şöyle kaç tane var? dört tane üç üzeri beş var. Bölü iki tane de altı üzeri beş var. Şunlar zaten sadeleşir. Sadece iki kalır. iki çarpı üç üzeri beş. altı üzeri beşin ben iki üzeri beş çarpı üç üzeri beş şeklinde yazılabildiğini zaten biliyorum. O zaman hemen şunlar birbirini götürür. Yukarıda iki kaldı. Aşağıda ise iki üzeri beş kaldı. E bunun üzeri birdir. Üstler çıkarılıyordu. Ya da ne olsun çıkaralım. üç üzeri iki üzeri eksi dört kalır. Bunu da aşağıda yazarsak bir bölü iki üzeri dörttür. O da cevabımız C seçeneğinde. Ya da şurada şunu aşağıya eksi bir olarak indirir. Burada aşağıda bir bölü iki üzeri dört olduğunu doğrudan doğruya da görebilirdik zaten. Ama bu şekilde yapmış olduk. Gelelim. Üstteki ifade bir aynen dursun. iki üzeri dört çarpı on üzeri üç bölü. Bakın şu kısım iki üzeri eksi dörtler ortak. O zaman ne yapar burası? sekiz tane iki üzeri eksi dört yapar. sekiz tane iki üzeri eksi sekiz zaten neydi? sekiz de bakın iki üzeri üçtü. iki üzeri üç ile iki üzeri eksi dördün çarpımı iki üzeri eksi bir yapar. İfademizi bir düzenleyelim. altı artı iki üzeri eksi bir artı üç üzeri üç çarpı iki üzeri eksi bir oldu. Şu kısma dikkat edin. Bakın burada bir tane var. Burada da üç tane var. dört tane iki üzeri eksi bir yaptı. dört zaten iki üzeri iki idi. iki üzeri eksi bir. Burada ne yaptı? Sadece üstler toplanırsa iki üzeri bir kaldı. Yani iki kaldı. Şurası iki üzeri dört çarpı on üzeri üç bölü. Burada altı vardı. Burada iki. Buranın sonucu iki yaptı. sekiz oldu burası. sekiz de biliyoruz ki zaten iki üzeri üç demek. iki üzeri dört bölüm durumunda olduğu için dörtten üç çıkardı. bir kaldı. Sadece iki kaldı burada. iki çarpı on üzeri üç yapar. O da ne yapar? on üzeri üç demek. üç tane sıfır var demektir arkasında. Cevabımız B seçeneğinde olur. Evet. Şöyle bir ifademiz var. Bu ifadeyi aslında ondalık sayılardan siz biliyorsunuz. Bilimsel gösterimde genellikle kullanılıyor ama ben şurada şunu, şu ifadeyi beş çarpı on üzeri eksi üç şeklinde yazabilir miyim? Şunu yazabilirim. Çarpı on üzeri otuz beş var. Artı bunu da sekiz çarpı on üzeri eksi bir. Çünkü bakın bu beş bölü nedir? on üzeri üçtür. Yanına da böyle yukarıya alırsam on üzeri eksi üç şeklinde yazılabilir. Bu ifade on üzeri otuz iki olur.
Burası on üzeri eksi bir. Bir de on üzeri otuz üç var tabii sonunda. Bu ifadeyi bir düzenleyelim. Bakın şurada tabanlar aynısı, üstler toplanır. beş çarpı on üzeri otuz iki yapar. Artı burası sekiz çarpı on üzeri eksi bir, otuz üçten dolayı burası on üzeri otuz iki yapar. Paydada da on üzeri otuz iki var. Bakın üstte bunlar üslü ifadeler aynıysa buraları toplayacağız. sekiz, beş ne yapar? on üç çarpı on üzeri otuz iki yapar. Aşağıda da on üzeri otuz iki var. Bunlar birbirini götürür. Sadece sonucumuz on üç kalır. Cevabımız C seçeneğinde. Artık şurada ben şunu söyleyeyim. Bakın şunun sonucunu biz buranın sonucunu beş çarpı on üzeri otuz iki olarak gösterdik. Bilimsel gösterimde şöyle bir şey vardı. sıfır virgül sıfır sıfır beş çarpı on üzeri otuz beş ifadesi. Şöyle bir şey vardı. Virgül bu tarafa doğru giderse üs azalıyordu. Virgül bir basamak kaysa, yani sıfır virgül sıfır beş olsa bu ifade bir azalacak, on üzeri otuz dört. İki basamak daha, bir basamak daha kalsa otuz üç olur. Bir basamak daha kalsa beş çarpı on üzeri otuz iki olacağını doğrudan doğruya görebiliriz. Bakın zaten buradan da aynı şey çıktı zaten. Yani bu da bizim işimizi kolaylaştırabilir. Bakın şimdiki örnekte buna benzer bir şey olacak. Şimdi gelelim. Virgülü bir basamak kaydırınca üst azalacak. Eksi üçtü, bir azalırsa eksi dört olur. Yani dokuz çarpı on üzeri eksi dört olur. Artı. Burada iki basamak kayacak. üç çarpı on üzeri iki basamak azalacak. Eksi iki, eksi iki idi pardon. Zaten eksi iki idi. Eksi dört olacak. Bölü. Burası da on iki çarpı on üzeri eksi dört de o eksi beş olacak. Bakıyorum burada eksi dörtler aynı. O zaman burası ne yapar? on iki çarpı on üzeri eksi dört bölü on iki çarpı on üzeri eksi beş. Şunlar birbirini götürdü. Bakın tabanlar aynı, çıkarma yapacağız. on üzeri eksi dört. Bu yukarı çıkınca artı beş olur. Buradan on üzeri bir gelir. Sadece sonucumuz ne olur buradan? on olur. Cevabımız D seçeneğinde. Evet. Şöyle bir sorumuz var. Üstte üç üzeri on parantezine alsam üç üzeri yirmiden sadece üç üzeri on kalır. Eksi bir kalır. Aşağıdaki ifade de bakın iki kare farkı artı bir artı bir eksi ise o zaman birincinin karesi üç üzeri beşin karesi ne yapar? üç üzeri on yapar. Sakın ha üç üzeri beşin karesi üç üzeri yirmi beş falan yapmayın. üç üzeri beşin karesi demek şu demek. Bunlar çarpım durumda, yani üç üzeri on demek. Eksi bir de birin karesi bir demek. Hemen şunların aynı olduğunu gördük. Birbirini götürür. Sadece burada ne kalır? üç üzeri on kalır. Cevabımız D seçeneğinde.
Evet, iki bin on ikide çıkmış bir soru. E, burada hemen bakıyorum. Küçük olanın parantezini alayım. altı üzeri eksi üç parantezini alırsam yukarıda. Burada sadece ne kalır? altı üzeri bir kalır ya da altı diyebiliriz doğrudan oraya. Burada altı üzeri eksi üç aldığımızdan dolayı sadece dört kaldı bölü. Aşağıda da üç üzeri eksi üç parantezini alayım. Sadece burada üç kaldı. Eksi bir de burada sadece de iki kaldı. Şimdi şu ifade şurası altı eksi ikiden dörtten dolayı burası iki oldu. Burası da bir oldu. iki bölü birden burada bir iki var zaten. altı üzeri eksi üçün de ben iki üzeri eksi üç çarpı üç üzeri eksi üç şeklinde yazılabildiğini görmem lazım artık. Bu kadar örnek çözdük. Ayıp olur görmezsek. Şunlar birbirini götürür. Burada ne kalır? Bu zaten iki üzeri birdir. Tabanlar aynısı üstler toplanır. Yani bir ile eksi üçten dolayı iki üzeri eksi iki kalır. O da artık bir bölü iki üzeri iki, bir bölü dört şeklinde yazılabilir. Cevabımız neymiş? C şıkkında. Evet. iki üzeri altı n artı bir diyor. dört üzeri üç n eksi bir ifadesinin kaç katıdır? Yani bu ifade neyle çarpılırsa, kaç katıyla çarpılırsa bu ifade elde edilebilir. E buradan bakalım. Şu ifade iki üzeri altı n artı bir. Şu ifade de iki üzeri ikidir bu. Bakın iki ile çarpıyorum o zaman. iki üzeri altı n eksi iki şeklinde yazılabilir. Ben şunu hemen şuna bölersem her tarafı iki üzeri altı n artı bir şuraya bölüm olarak geçer. iki üzeri altı n eksi iki sadece burada x kaldı. Tabanlara ise üstler çıkarılıyordu. iki üzeri altı n artı birden alttakini çıkarıyorum. altı n eksi, tabi eksi ile eksiden dolayı burası iki oldu. O da x yapar. Buradan altı n'ler birbirini götürür. Burada bir var. Burası iki üzeri üç yapar. X buradan ne yapar? sekiz olur. Cevabımız E seçeneğinde. Evet, bir sıralama sorusu. E o zaman şunları bir düzenleyelim. iki üzeri iki ne yapar? Şurası iki üzeri iki dört yapar. Şurası çarpma durumunda üstün üstü olduğu için bu da dört yapar. Yani burada üç üzeri dört var. Burada da üç üzeri dört var. üç üzeri dördün üç üzeri dörde bölümü bir yapar. Bunu görmemiz lazım. üç üzeri iki dokuz yaptığı için iki üzeri dokuz var burada. Burası iki kere üç çarpma durumunda iki üzeri altı var. Buradan ne yapar? iki üzeri dokuzdan iki üzeri altıyı çıkarırsak, yani bölüm durumunda üstler çıkarılıyordu. iki üzeri üç yapar, yani sekiz yapar burası. Burası iki üzeri ikinin kuvveti sekiz.
Burası da iki kere üç altı, iki üzeri altı yapar. Çıkarsak iki üzeri iki yapar, dört yapar. Sıralama yapıyorum. Burada K en küçük. Sonra dört olduğu için M var. Sonra da en büyük de L varmış. K M L cevabımız B seçeneğinde. Evet. Ben o zaman şu ifadeye de A desem. Şu A ifadesini bir düzenleyeyim. Çünkü bakıyorum burada üç üzeri beş var. Bu üç üzeri üç, üç üzeri altı, üç üzeri dört, üç üzeri yedi, üç üzeri beş. Yani sanki iki fark var arasında. O zaman A ifadesini üç üzeri iki parantezine alırsam sanki çok işime yarayacak. Burada sadece üç üzeri üç kaldı. Burada sadece üç üzeri dört kaldı. Burada da sadece üç üzeri beş kaldı. Şu ifadeye bakıyorum. Bakın bu kısım. E, bakıyorum bu bildiğimiz zaten bizim A'ymış. O zaman bu dokuz yapar. Bu da A'ymış. Cevabımız dokuz A olur. D seçeneğinde. Evet, şöyle bir ifademiz var. Kaç basamaklıdır diye. Basamak sorusu varsa hemen ben bir şey bileceğim. on. Yani çünkü basamak varsa işin içinde on elde etmeye çalışacağım. Artık bu işi uzmanlaştık. Nerede vardı bununla ilgili? Faktöriyellerde vardı böyle sorular. Değişik sayılarda vardı. dördün ne yapar? iki üzeri iki yapar. iki üzeri altı yapar. iki ile çarparsam. Bu da beş üzeri iki yapar. iki kere dörtten sekiz yapar. beş üzeri sekiz. Şimdi sekiz tane beş var ama altı tane iki var. O zaman ben şöyle yazayım. iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı çarpı beş üzeri iki. beş üzeri sekizi bu şekilde yazdım. Bakın şuradan aslında ne geldi? beş üzeri ikiden dolayı yirmi beş geldi. Bunları tek parantez içinde yazarsam on üzeri altı gelir. Yani yirmi beş sayısının arkasına on üzeri altı demek altı tane sıfır atılacak demektir. iki, dört, altı tane. altı basamak buradan gelir. iki basamak da buradan var. sekiz basamaklı bir sayı olur. Olduğuna göre A'nın sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır diye sorulmuş. Yine on elde edeceğiz. Bakıyorum. Burası iki üzeri ikiden dolayı iki kere üçten dolayı altı yapar. beş üzeri iki yapar. on beşte üç üzeri dört çarpı beş üzeri dört şeklinde yazılabilir. Buradan düzenliyorum. iki üzeri altı var. Şu beşlerin tabanları aynı. Üstler toplanacak. beş üzeri altı gelecek. üç üzeri dört de burada ne yapar? seksen bir yapar. seksen bir çarpı buradan hemen on üzeri altı gelecek. Bunu görebiliyoruz. Şimdi bana kaç basamak diye sorulmamış. Sondan kaç basamak? sıfır elde edebileceğim yer şurasıdır. Onlardan dolayı sıfır. altı tane sıfır vardır. Cevabım D seçeneğinde.
Evet, geldik sondan bir önceki soruya. Şöyle bir ifade var. Sayısı aşağıdakilerden hangisine tam bölünemez diye sorulmuş. Ulan ben bir düzenleyeyim. seksen bir nedir? üç üzeri dörttür. Bir de dışında dört var. yirmi yedi de üç üzeri üç. Dışında dört var. Düzenlersem üç üzeri on altı eksi üç üzeri on iki yapar. Buradan üç üzeri on ikiler parantezini alırsam buradan üç üzeri dört eksi bir gelir. üç üzeri on iki dursun. üç üzeri dört seksen bir yapar. Eksi birden dolayı seksen yapar. Bir daha düzenleyelim. üç üzeri on iki on altı çarpı beş yapalım. Bu da ne yapar? üç üzeri on iki, bu da iki üzeri dört çarpı beş. Bakın en sade hale kadar parçaladım. Yani ne yaptım? Asal çarpanlarına ayırdım. Böyle sorularda asal çarpanları ayırmak bize avantaj sağlayacak. Evet, sayısı aşağıdakilerden hangisine tam bölünemez diyor. sekiz. Bakıyorum burada zaten iki üzeri dördün içinde sekiz vardır. sekize bölünebilir. on. iki ile beşten dolayı elde edilebilir. on beş, üç ve beş ile çarpımından elde edilebilir. otuz altı, bakın burada dört vardır. Bunun içinde dokuz vardır. otuz altı elde edilebilir. Ama yirmi bir, burada yedi çarpanı yok. Hiçbir zaman yedi ile çarpan elde edemeyeceğimize göre yirmi bir kesinlikle ve kesinlikle elde edilemez. Tam bölünemez. Evet, benzer bir soru olması gerekir herhalde. Şöyle bakıyorum. Ee, ne yapar? Bu dört çarpı altının üçüncü kuvveti. Bu da üç çarpı altının herhalde üçüncü kuvvetidir. Parçalamaya çalışayım buradan. dördün üçüncü kuvveti, altının üçüncü kuvveti artı üçün üçüncü kuvveti, altının üçüncü kuvveti. Bunu da altının üçüncü kuvveti parantezine alırsam burada ne kaldı? dördün üçüncü kuvveti artı üçün üçüncü kuvveti gelir. Düzenliyorum. altının ikinci kuvvetinde ikinin üçüncü kuvveti, üçün üçüncü kuvveti şeklinde yazayım. Buradan da dördün üçüncü kuvveti e, ne yapar? altmış dört. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi gelir. ikinin üçüncü kuvveti, üçün üçüncü kuvveti. Burası altmış dört, seksen dört, doksan bir gelir. doksan biri de parçalayabiliyor muyuz? Bir bakalım. Parçalayabilirim ben bunları. Ne olur? on üç ile yedinin çarpımıdır herhalde. Şimdi bayağı yoruldum. Kafam artık bunu bile hesaplayamayacak hale geldi. Son sorumuz gerçi artık.
Evet, sayısı aşağıdakilerden hangisine tam bölünemez? dokuz, şunun içinde zaten dokuz var. Ee, bakıyorum yirmi dört, buradan üç ve buradan sekizden dolayı gelir. otuz altı, e, buradan dört vardır, buradan dokuz vardır. otuz altı gelir. elli iki, on üç çarpı dörtten dolayı gelir. Ama on yedi, bakın burada hiçbir şekilde on yedi elde edemeyeceğimize göre on yedi olamaz. Evet, burada üslü sayılarda dört işlem kısmında bitirdik. Demiştik ki üslü sayıları üç bölüme ayırmıştım. Üçüncü bölüm olan üslü sayılarda denklem, yani üslü denklemler. Üslü denklemlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.